Evre dört denildi. Gittik doktora, tahliller yapıldı. Evre dört. Aman Allah'ım bu çok yayılmış, her şey bitmiş demek asla değil.
Artık her şey bitti mi yani? Yoksa bizim
İyileşmez diye bir şey yok. Yani evre dört tümör iyileşmez, çok büyük, çok yayılmış, artık yapacak bir şey yok demek asla değil. Kanserin esas yayılmasından, başka yerlere sıçramasından ve diğer kanser hücrelerini üretmeden sorumlu kanser kök hücreleri var. Buna hedefte de tıbbi bitkilerin, şifalı bitkilerin bize sağladığı olağanüstü faydalar var. Bu tedaviler konusunda Türkiye uluslararası standardın altında değil üstündedir. Bitkisel tedaviler noktasında da kanser hastalarının faydalanabileceği ve günümüzde trendinin de daha gittikçe arttığını gördüğümüz fitoterapi noktasında da yurt dışı arayışlarına gitmelerine gerek yok. O noktada da biz daha gerisinde değiliz, çok ilerisindeyiz.